Merhaba arkadaşlar. SezenSera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakın bugün yeni çiçeklerim geldi, sukulentlerim geldi. Bugün sizlere bunları göstermek istiyorum. Bakalım neler aldım. Sizlerle bunu paylaşmak istedim. Evet, şöyle kargomuzu açalım. Bakalım neler almışım. Böyle çiçekleri almak bizleri çok mutlu ediyor. Sukulentlerimize yeni türler eklemek ayrıca sevdiğimiz şeylerden bir tanesi biliyorsunuz. Evet, bakalım benim sukulentlerim neler? Sizlere bunu göstereyim. Evet, bakalım ilk sukulentimizle başlayalım. Evet, bakalım ne çıkacak içinden. Evet, bakın. Bakın arkadaşlar. Pink Butterfly. Çok güzel değil mi? Bakar mısınız şunun güzelliğine? Böyle bir sukulentim yoktu benim. O yüzden bunu da eklemek istedim sukulentlerime. Evet, Rainbow. Ben kaç kere arkadaşlar Rainbow yetiştirmek istedim. Ama bir türlü bunu beceremedim. Nasıl oluyorsa her seferinde kaybediyorum. Evet, bu da Pride Rose. Bakın çok küçük, minik bir sukulent. Evet, bu da Peach Doll arkadaşlar. Bakın renginden dolayı herhalde böyle şeftali rengine benzediği için Peach Doll sukulent. Rainbow. Bakın. Çok seviyorum bunları. Ama nedense diğer sukulentlerimi güzel yetiştiriyorum ama rainbow'ları bir türlü yaşatmayı beceremedim. Evet, bakın yine farklı bir sukulent aldım. Osimado. Evet, Linguas'a benziyor. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Harika. Bakın.
Imbricato Variegate arkadaşlar. Bakın. Bu da çok güzel bir sukulent. Bu variegate sukulentleri çok seviyoruz. Ben de çok seviyorum. Onun için gördüğüm zaman dayanamıyorum. Evet. Mekong River diye bir variegate sukulent arkadaşlar. Bakar mısınız bunun güzelliğine de? Çok güzel değil mi? Harika. Bayılıyorum böyle sukulentlere. Evet, bu da bir Onslow sukulent arkadaşlar. Variegate. Bakın. Bu da bir farklı tür. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Harika değil mi arkadaşlar? Evet. Evet. Şöyle hepsine elim alırsa sizlere şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel arkadaşlar. Harika görünüyorlar değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Evet, şimdi bunları güzel saksılarıma ekmek istiyorum. Bakalım nasıl güzel saksılara yerleştireceğim bunları. Sizlerle birlikte yapalım istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın böyle saksılarımı hazırlamıştım. Şimdi bunları ekelim bakalım. Şöyle altlarından şu kuruyan yaprakları temizliyorum. Bakın. Bunu şu saksıma ekmek istiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle yer açalım. Evet, gayet güzel. Evet, şimdi bunun da alttan şöyle kötü olanları alıyorum. Kurumuş yaprakları şöyle temizliyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Gayet güzel oldu. Bunu da bu saksıma ekmek istedim. Evet, bakın. Evet, şu linguasa benzeyen güzel türümü de buna ekeceğim. Bunun altında bakın kuruyan herhangi bir kötü yaprak yok. O yüzden herhangi bir şey yapmıyorum. Evet, bunu da bu şekilde. Evet, bu güzel türümü de şuna ekeceğim.
Evet, şurada yanında bakın bir tane ayrılmıştı. Onu da yine şöyle ekliyorum. Şöyle bir arada büyüsünler istiyorum. Evet, bu verigatalı güzel türümü de şöyle aralarında kötü olanları temizliyorum. Yaprakları şöyle ayırıyorum. Bakın. Evet. Bunu da şuraya ekeceğim. Evet, şöyle rainbow'larım vardı biliyorsunuz. Onları da şu saksıma ekmek istedim. Bakın. Evet, bu da ayrı bir güzel rainbow. Evet, şurada iki küçük türüm var. Evet, bunun bir tanesini şuraya ekeceğim. Bunu da buraya ekeceğim. Evet, ekimlerimizi yaptık. Bir tane saksım fazla geldi. Fazla hazırlamışım. Şöyle. Evet, sizlere biraz daha yakından göstereyim bunları. Bakın. Nasıl? Evet, bakın. Bu da gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Evet, bakın. Evet, bakın. Evet, bu da böyle güzel saksısında. Evet arkadaşlar, ekimlerimizi yaptık. Evet. Evet arkadaşlar, dikimlerimizi yaptık. Bakın gayet güzel saksılarımıza gayet güzel oldular. Evet, türlerime kavuştuğum için çok mutluyum.
Bu güzel türlere sahip olduğum için yine mutluyum. Evet, bizi, yani daha doğrusu benim gibi sukulent severleri herhalde en mutlu eden şeylerden birisidir. Böyle her seferinde farklı güzel türlere sahip olmak. Evet arkadaşlar, sizler de beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlar yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Özellikle de abone olarak izlerseniz ayrıca mutlu olurum. Evet, yine ayrı güzel videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.